Değerli basın mensupları, Diyanet-Sen kurulduğu tarihten itibaren uyguladığı ilkeli sendikacılık anlayışıyla bugün seksen beş binlere ulaşmış üye sayısıyla Türkiye'nin önde gelen sivil toplum kuruluşlarından biri olmuştur. Sendikamız bütün kamuoyu, din görevlileri ve devlet nezdinde tanınan bir tüzel kişiliğe sahiptir. Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi sürecinde din görevlilerimiz üzerine düşen görevi fazlasıyla üstlenmişlerdir. Vefa Sosyal Destek, esnaf denetimi ve filyasyon ekiplerinde din görevlilerimiz gerek gönüllü olarak gerekse görevlendirilme suretiyle etkin bir şekilde görev almışlardır. Değerli arkadaşlar, Vefa Sosyal Destek Grupları pandemi sürecinin başlangıcından itibaren kültürümüzün temel değer ve eylemlerinden olan yardımlaşma ve dayanışmanın gereği olarak oluşturulmuş ve gerçekten bu süreçte güzel hizmetler sunmuş ve sun-, sunmaya da devam eden bir oluşumdur. Din görevlilerimiz kurulduğu, kurulduğu ilk günden itibaren Vefa Sosyal Destek Gruplarında büyük fedakarlıklarla görev yaptılar. Daha sonra oluşturulan filyasyon ekiplerinde de yine görevlilerimiz büyük bir özveri ile çalışmaya devam etmektedirler. Evet, ev ev dolaşıp karantina altına alınan vatandaşları ziyaret ederek bir ihtiyaçlarının olup olmadığını, karantina kurallarına uyup uymadıklarını kontrol ediyorlar. Din görevlileri olarak Covid on dokuz ile mücadele sürecinde pek çok konuda büyük bir dayanışma örneği gösterdik. Göstermeye de devam ediyoruz. Gelinen nokta itibariyle ilimizde birçok kurum çalışanı filyasyon ekiplerinden ayrılmış, ancak din görevlilerimiz bu zorlu süreçte filyasyon ekiplerinde görev almaya devam etmektedirler. Bunlar dışında sektör görevlendirmeleri var ki asıl sıkıntı burada sorumlu olduğu bölgedeki iş yerleri, halk otobüsleri, ticari taksiler, düğün salonları hepsi denetlenmektedir. Bütün kurumlarda sektör denetiminde görev alan arkadaşlar, müftülük çalışanları da dahil asıl görevlerinden muaf tutulurken din görevlileri asıl görevlerini de aynı zamanda ifa etmektedirler.
Denetimlerde din görevlilerinin hiçbir yaptırım gücü yoktur. Geçen yıl saldırıya uğrayan bir din görevlisi arkadaşımız oldu. Darp edilerek yediği dayak kendisine kar olarak kalmıştır. Fakat burada idarenin göz ardı ettiği nokta meslektaşlarımızın iki yıldır pandemi sürecinden dolayı yıllık izinlerini dahi kullanamamış olmalarıdır. Zorunlu hallerde bile yıllık izinleri verilmemektedir. Hocalarımız yeterince yoğun bir tempo ile çalışmaktadırlar. Görev yaptıkları camilerde beş vakit görevlerini eksiksiz yerine getirerek vaaz, hutbe, sohbet, hatim, cami dersi vatandaşları her konuda bilgilendirerek caminin her türlü sorununu çözmenin yanı sıra camiye gelen cemaat ve camiye gelmeyen vatandaşların da tüm problemleriyle ilgilenmektedirler. Bu görevlerinin yanı sıra yaz Kur'an kurslarına gelen öğrencilere Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler ve Siyer-i Nebi dersleri vermektedirler. Ayrıca pandemideki görevleri de eklendiği zaman din görevlilerimiz çok ciddi manada fiziksel ve psikolojik olarak yıpranmaktadırlar. Diğer kurumlardaki personeller pandemi sürecinde görevlendirdikleri takdirde asli görevden muaf tutuldukları halde bir buçuk yıldır din görevlileri asli görevleriyle birlikte pandemide ve ek görevleri de yürütmektedirler. Din görevlilerimiz bu yoğun temponun içerisinde dinlenmeye dahi fırsat bulamamaktadırlar. Müftülüklerimizden talebimiz din görevlilerimizin Covid on dokuz sürecinde verilen ilave görevlerinden veya mevcut görevlerinden birinden muaf tutulmalarını sağlamalarıdır. Ancak defalarca kurum amirleriyle bu konuda taleplerimiz dile getirilmiş olmamıza rağmen bir türlü çözüm yoluna gidilmemiştir. Bu durum din görevlilerimizin kuruma, kuruma karşı güvenlerini azaltmaktadır. Çünkü Covid on dokuz salgının ne zaman biteceği belli değildir. Bir yıl diyenler olduğu gibi üç yıl hatta daha fazla sürebilir diyenler de vardır. Salgının filyasyon çalışmalarıyla kontrol altına alınması son derece önemlidir. Ancak filyasyon yapacağım derken din görevlilerimizin hakları ve sağlığı da göz ardı edilmemelidir. Yetkililerden isteğimiz ve beklentimiz bu yanlışlıklardan bir an önce dönmeleri, din görevlilerimizin üzerindeki yükü, görev yükünü azaltacak hakkaniyetli bir yönetim sergilemeleridir.